Babaanne, birinin senin için doğru insan olduğuna inandığında ne yapman lazım?
Aşkta doğru moğru yoktur.
Alaçatı'dan dönen İbrahim Büyükak, Etiler'de görüntülendi. Ünlü komedyen Acun Ilıcalı'nın dijital kanalı için hazırladığı İlginç Bazı Olaylar adlı dizinin ikinci sezonunu çekeceğini söyledi.
Çeşme'deydik. Geldik abi, üç beş gün oldu. İşte çalışıyorum. Yeni e, dizinin ikinci sezonunu yazıyoruz. Güzel bir ilgi gördü. Sağ olsun seyirci çok sevdi. İkincisini yapacağız. Bayağı izlenme oranları çok iyi kanalda. O yüzden de ikincisini yapacağız. İkinci sezonu onu yazıyorum şu anda. Kasım ortası gibi de sete gireceğiz gibi duruyor.
İbrahim Büyükak, Haziran ayında kucağına aldığı oğluna neden Aslan Oktay adını verdiğini açıkladı.
Özellikle oğlunuzla çok story atıyorsunuz.
Evet.
Allah nazarlardan korusun diyelim.
Biraz delirdik, delirdik yani. Çocuk olunca insan demek ki kendini tutamıyor. Bir çocuğu gösterme coşkusu oluyor. Aa, çok acayip bir duygu. Ondan yani biraz ba- bazen e, ipin ucunu kaçırdığımız oluyor. Doğru söylüyorsun.
Çocuğun e, ismi merak ediliyor abi. Akrabalardan birinin ismi mi koyuldu acaba diye.
Yok ya, Aslan Oktay şeyden, Aslan zaten çok istediğimiz bir isimdi.
Oktay ismi.
Geçmişten beri konuşuyorduk eşimle. Oktay da e, Oktay Rifat'tan şair. Oktay Rifat'tan, onu da çok sevdiğimiz bir şair. Oradan koyduk, böyle bir iki ismi olsun falan. Bakalım.
Biz Aslan'ı Galatasaray'dan tahmin etmiştik ama.
Ya var tabii, o Galatasaraylılık da var ama bir taraftan Aslan böyle güzel geliyordu bize isim olarak, böyle güçlü bir isim. Güzel bir isim. Bakalım çocuğa gazı verdik inşallah. Büyüyünce o da o isminin hakkını verir umuyoruz ya.
İnşallah.
Büyükak, ünlü şovmen Beyaz'la yapacağı program hakkında bilgi verdi.
Beyaz Show değil de başka bir şey yapacağız. Bir nevi talk show gibi ama değişik bir şey yapacağız. Yani böyle çok böyle çok böyle hani talk show gibi hani işte ünlü ağırladığımız bir şey olsun değil, daha böyle sohbet, geyik programı gibi. Beyazıt abiyle konuşuyoruz. Herhalde onu da bu yılın sonuna doğru çekmeye başlayacağız gibi duruyor. Şu anda daha böyle hani program üzerine konuşuyoruz. Geçen seneden beri zaten konuştuğumuz bir şeydi ama bir türlü hani böyle tam istediğimiz e, seviyeye getirememiştik ama bu sene bayağı bir güzel bir noktaya geldi.
Hı hı.
Biraz içimize sinmeye başladı. Çünkü böyle beraber bir şey yapıyorsak güzel bir şey olsun istiyoruz. Böyle ben de bayağıdır kendim olarak bir şey yapmıyorum. Daha çok yazıp oynuyorum. dört beş yıl oldu işte üç Adam bittiğinden beri bir şey yapmıyorum. E Beyazıt abi zaten yapmıyor. Beyaz Show bitirdi şimdi sadece O Ses Türkiye'de jüri. O da e, böyle bir, bir şey yapmak istiyor. Zaten beraber yapıyor olmaktan dolayı hevesliyiz aslında hani. O yüzden de ama güzel bir şey yapacağız.
Üç adama transfer oldu diyebilir miyiz be?
Yok diyemeyiz.
Oğuzhan çıktı, Beyaz geldi.
<laughs> Yok, başka bir şey, başka bir şey yapıyoruz.
<laughs>
Üç adamla alakası yok, doğru.
Özledik çünkü üç adamı da.
Eyvallah, sağ olsun seyirci arada söylüyorlar bize. O da o bir dönem çok güzeldi. İşte bakalım ileride belki başka bir şey yaparız.
İbrahim Büyükak, Üç Adam grubundan Oğuzhan Koç'un O Ses Türkiye'nin yeni jüri üyesi olmasına da sevindiğini belirtti.
Oğuzhan Bey de O Ses Türkiye'ye katıldı.
Aa çok mutluyuz, evet, çok güzel oldu. Çok da yakıştı, böyle fotoğraflarını yolladılar programdan. Basına düşmüş hatta birkaç fotoğrafı. Çok güzel olacak. Ben inanıyorum, çok başarılı olacağına inanıyorum yani. Çok iyi olacak bence.
Bu sene sürprizler olur mu peki O Ses'te siz yine katılır mısınız?
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum.
Öyle düşünceler var mı şimdiden?
<laughs> Yok, yok daha hiçbir şey yok.
Daveti.
E, ya hiçbir şey yok. Sağ olsunlar, hani orası her zaman Gideriz, uğrarız, çat kapı gireriz falan ama bu sene öyle bir şey yok. Şu an bütün konsantrasyonum yazmak ve senaryoyu çıkarmak.
Büyükak, pandemide kilo verdiğini de sözlerine ekledi.
Pandemide yalnız kilo almayan insanlardan birisin sen de.
Evet, yani pandemi bana kilo verdirdi yani. Enteresan bir şekilde. Ya bir de kilo verince çok sevdim bu kilo verme işini. Yani bayağı daha sağlıklandık. Hani koşularımız değişti, maç yaparken nefesim değişti falan filan. O yüzden de sanki artık bu kiloları koruymak lazım gibi duruyor. Artık bir daha almam diye düşünüyorum. İnşallah da almam yani.
Peki, çok teşekkür ederim. Seni daha fazla bekletmeyeyim.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Do you just feel like there is no air left to breathe?